Şu televizyon ekranlarını bir kapatalım Allah aşkına ya. Kapansın ya. Hele şu günlerde, hele şu günlerde şu an virüsten dolayı ülkemizde o lanet, alçak diziler, filmler, oyunlar, komediler, şeyler yapılamıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O yüzden de ekranlarda verilemiyor. Belki tekrarları böyle tekrar tekrar insanları çukura düşürmek için, bataklığa düşürmek için zehirli pislikleri o ekrandan böyle çoluğa, çocuğa, kızımıza, yavrumuza, eşimize böyle veriyorlar böyle. Tamam mı? Ama şu an bir Ada diye bir yer var. Bir program, bir yarışma mı? Kadınları, kızları topluyorlar orada. Değerli kardeşlerim. Giydikleri İslam'a uygun değil. Ne namaz var, ne niyaz var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Müslümanların evlerinde Ramazan Şerif'in tam ortasında Müslümanların evlerini o ekrandan zehir akıtıyorlar. Evin kızı o manzarayı izliyor. Evin erkeği o manzarayı izliyor. Evin hanımı o manzarayı izliyor. Evin çocuğu o manzarayı izliyor. Ne oluyor? O manzarayı izleye izleye çocuğun gözü o manzaraya alışıyor değerli kardeşlerim ya. Alışıyor ya. Normalleşiyor. Annenin izlediği, babanın izlediği, annenin dinlediği, babanın dinlediği normal geliyor değerli kardeşlerim ya. Ne söz eden var, ne yasaklayan var, ne dur diyen var. Böyle bir şey olamaz değerli kardeşlerim. İşte Ramazan'a hürmetsizliktir bu. Oruç tutmak değil sadece. Ben oruç tuttum kardeşim, istediğimi yaparım. Ne demek ya? Ben misafirimin karnını doyurdum, istediğimi yaparım. Patakla o zaman. Gel lan buraya. Bak senin karnını doyurdum, şimdi sana güzel bir dayak atacağım. Böyle bir misafire karşılık vermek olur mu ya? Misafir el üstünde tutulur. El baş tacı yapılır. Ramazan misafiri de misafirlerin en büyüğüdür. Hürmet gösterilmesi gereken en önemli baş tacımızdır. Dolayısıyla Ramazan'a hürmetsizlik Resulullah'a hürmetsizliktir. Resulullah'a hürmetsizlik Allah'a hürmetsizliktir. Haşa, Allah muhafaza. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Ramazan'ın uzak olana ben uzağım. Habibim sen uzak olduğundan ben zaten uzağım.
Dolayısıyla değerli mümin kardeşlerim, muhterem Müslüman kardeşlerim, Müslümanız elhamdülillah, müminiz hamdolsun. Allah'a teslim olduğumuzu, Allah'a inandığımızı, iman ettiğimizi, onun getirdiklerine boynumuzun bükük olduğunu itiraf edenleriz bizler değerli kardeşler. O zaman bari bu Ramazan olsun, bari bu Ramazana hürmetsizlik göstermeyelim.